Arkadaşlar merhaba. W iki yüz beş kasa makyajlı aracımızın A M G dönüşüm işlemleri şu an için başlamış bulunmakta. Aracımızın orta konsolunu şu an için söktük. Bal peteği deseni şeklinde, e, dolu paketlerde ahşap desen var. Müşterimiz bu şekilde istedi. Dokusu var bu folyonun. Orta konsolumuzu komple söktük. Kaplamasını yaptık. Kapı plastiklerindeki parlak siyah bölgeleri de kaplayacağız. Şöyle arabayı da bir çekelim. Aracımız makyajlı.
I'm a slave, not when I'm king. Don't claim your royalty, Big Daddy. Know me when I am small, not when I am big. I will stumble over this. Call me sugar. I miss you yesterday, even when you say this is not the way. No one playing game. I'm breaking all the chains. We cannot stay the same.
Tamponu falan toplarken de kesitler almaya çalışacağız. Ee, aracımız bitince sizlere detaylı videosunu da atacağız. İşlemlerimiz devam ediyor. Ön göğsümüzün kaplama işlemleri bitti. Şöyle toplamışken bir detaylı videosunu çekelim. Muazzam oldu. Yani çok iyi oldu. Yani kaplama olduğu belli olmuyor. Şu şekilde montajımızı yapacağız şimdi. Araç bayağı bir dolu paket gibi gözüküyor şimdi. Montajımız devam ediyor. Kapılara geçeceğiz bundan sonra. Kapıları da kaplayalım. Ayna kapakları, e, X bir yerde kaplanmış. Müşterimiz beğenmemiş. Onun da kaplamasını yapacağız. Kötü kısımlarını da onları size izleteceğim. Tavanımız da parlak siyah P P F olacak. E, ondan sonra tamponlarımız birazdan fırından çıkacak. Onların da toplama işlemlerini yapacağız. Onlardan da kesit almaya çalışacağız. Orijinal şekilde nasıl toplanıyor, e, fabrika değerlerinde bir tampon nasıl toplanır, dişleri vesaire, yani akıllı vida olmadan nasıl toplanır, bunların hepsini sizlere şeffaf bir şekilde göstereceğiz. E, işlemlerimiz devam ediyor. Şu konsolda toplayalım. C altmış üç dönüşüm işlemleri devam ediyor. Şu an için tamponun iç kısmını topluyoruz. Şöyle dişleri bir yakından gösterelim.
Şöyle her şey orijinal yerli yerinde. Park sensörü gözlerimiz orijinal şekilde. Panjurumuzun dişleri orijinal şekilde. Üst plastiğimiz orijinal şekilde. Bir de C altmış üçlerde e, havalandırma kısımlarında bulunan radyatör sistemi. Bu araçta tabi olmadığı için sette çıkan şöyle bir radyatör görüntüsü var. Ee, biz şimdi bunu buraya montaj işlemini gerçekleştireceğiz. Burada bir yeri var. Yani bunu isteğe bağlı olarak takmaya da bilirsiniz ama buradan arabanın içi fazlasıyla gözüküyor. Ee, çok fazla göze geldiği için ön kısmını biz bir mat siyah boyayacağız. Ee, böyle hafif tatlı bir görüntüsü olsun diye toplama işlemlerimiz devam ediyor. Ee, ön kısmı toplarken yine video çekeceğiz. İşlemlerimiz devam ediyor. İzlemeye devam edin. İç kısımdaki kaplamalarımız komple bitti. Ee, göğsün alt kısmına şöyle bir led uygulaması yaptık. Telefondan değiştirebiliyorsunuz. Göğüsteki A M G yazımızı koyduk ledli şekilde. Kapılarımızı da aynı şekilde dediğimiz kısımları petek desen kaplamasını yaptık. Ayna kaplamasını da yapacaktık. Şöyle bir işçiliği de gösterelim. Yani şu rezalet işçiliği, şuradan da parça atılmış bu arada. Açık kalan kısmına. Folyo çok biçimsiz şekilde geldirildiği için bu şekilde atmaları yapmış. Tavanda parlak siyah P P F kaplaması yapacağız. Tavan çıtalarımızı söktük. Kil temizliğinden sonra tavanımızı da kaplayacağız. Ee, park sensöründe orijinal tamponda park sensörü gözleri boyası fazladan siyah boyalar var. Difüzöre geliyor vesaire. Onların da beyaz dönüşümden işlemlerinden sonra park sensörlerini de boyayacağız. Sonrasında montajlarımız komple bitmiş olacak. Videomuz devam ediyor.
Know me when I'm a slave, not when I'm king. Don't claim your royalty, Big Daddy. Know me when I am small, not when I am big. I will stumble over this. Call me sugar. I missed you yesterday, even when you say this is not the way. No one playing game. I'm breaking all the chains. We cannot stay the same. We cannot stay the same. Don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me drama. My best friend lover. When the money, you know.